Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 37. Kuruluş Yıldönümünü kutluyoruz. Türk milletinin ayrılmaz parçası olan Kıbrıs Türk'ünün bağımsızlık coşkusunu 37. yılında da yürekten paylaşıyoruz. Kıbrıs Türkleri büyük mücadelelerle kurduğu devletini demokrasiyle, ekonomide kaydettiği ilerlemelerle güçlendirmiştir. KKTC'deki kardeşlerimiz sahip oldukları demokratik olgunluğu geçtiğimiz ay gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir kez daha ispatlamıştır. Türkiye ve Kıbrıs Türkleri adada adil ve kalıcı bir çözüm istemektedir. Bu doğrultuda gösterdiğimiz çabalar maalesef bugüne dek adanın güneyinde karşılık bulmamıştır. Kıbrıs sorununun çözümünde en büyük engel Rum tarafının uzlaşmaz tutumu ve Kıbrıs Türklerini eşit bir ortak olarak görmemesidir. Siyasi çözüm için bugüne kadar gereken her türlü iradeyi sergileyen Kıbrıs Türk'üne yönelik tecrit adil değildir. Anavatan ve garantör ülke Türkiye, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesinde yanında olmaya devam edecektir. Bu vesileyle Birleşik Krallık toplumunun önemli bir parçasını teşkil eden Kıbrıslı Türk kardeşlerimin bayramını en içten duygularımla kutluyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolda asla unutmayacağımız aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygı ve minnetle yad ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Kıbrıs Türk halkına huzurlu ve müreffeh bir gelecek diliyorum.